Şakalarıyla dolu bir gün. İyi seyirler. Oh. Saat ne güzel. Saat de 8 olmuş. Gideyim yeğenlerimle uğraşayım. Be! Aa! Ay ay ay! Ay! Allah ne oldu? Hırsız mı geldi? Merdiven düştü ya. Ne oluyor? Allah'ım ne çığlık atıyorsunuz. İnsanı bir uyutmadınız. Oy kim çığırdı? Hırsız yoksa ben gidiyorum. Kim çığırıyor ya? Kim çığırdı? Ay. Kim? Kızım niye çığırıyorsun öyle? Anne ben çığırmadım. Anne ben çığırmadım. Ablam çığırdı. Ben de çığırmadım. Turşu sen mi çığırdın? Öcü gitti mi? Gitti. Bendim. Ay! Öcü oradaymış. Ay çocuklar. Niye bağırıyorsun? Dayım beni korkuttu. <laughs> Her neyse. Çocuğum senin nasıl bir boğazın var? Boğazın ne senin? Çanakkale boğazı. Yav. He he. Yav he he. 3 saat sonra. Ay saat 10 olmuş. Evet. Ben yemekleri hazırlayayım. Zaten hazır. Kızım, kızım, oğlum, aa sen uyanmışsın. Uyanın. Hadi yemek hazır. Yemek hazır. Yemek yani. Wee. Ah. Yemek hazır diye duydum. Ne ara uyandınız çocuğum ya. Günaydın. Kızım ne konser veriyorsun? Anneannen uyuyor. Deden de. Ay. Pardon. Oh. Yemek kokusu aldım. Baba uyan uyan yemek. Lan ne bağırıyorsun ya? Uyuyor burada. Oy yemek hazır mı? Uy benim kuzum.
Çıkıl kız oradan zibidi. Babanla dalga geçmiyorum. Kim zibidi dedi? Hangi hadsiz bana zibidi dedi? Benim adım zibidi. Hı. Ay Allah sen yardım et. Acıkmışım. Bu da tabure buldum. Ay üstüne çıkamıyorum. 25 dakika sonra. Oh ben doydum valla. Televizyon açalım. Ne açalım? Ben de. Ay baba. Ay düşürdünüz beni ya. Ben sofrayı toparlayayım. Kay oğlum kay. Hey. Oyuncaklarım. Ben de birazcık ders çalışayım. Evet, kitabımı koyayım. Maç izleyelim maç. Evet evet. Ay başlarım sizin maçınıza. Ben başka bir şey izleyeceğim. Ay, bu kumanda nasıl çalışılıyor? Tut tut tut. Hı, dizim başlamış. Sabahın köründe ne dizisi ya? He ya, he. Ay, var annemin dizileri. İzlesin. Aa. Ulan zibidi biraz sus ya. Hı. Sesini açayım azıcık. Ay kız azıcık kız. Kız kız. Anne kız. Kulaklarım. Keşke hiç böyle uzun kulaklarım olmasaydı. Ay. Oh. Kız sana kız şunu. Üf, iyi tamam benim kulağım duymuyor. Sizin kulağınız duyuyorsa ben ne yapayım?
Kalk şu koltuktan da ben oturacağım be buraya. Üf. Kumanda bize kaldı. Tıt tıt tıt. Maçı açtım. İşte. Kaleci kaleciye gidiyor ve gol! Kız ayol. Evet. Mini spor, mini spor, mini spor gidiyor. Gol geliyor. Evet. Mini spor Barbie Spor'a karşı. Mini Spor çok iyi gidiyor. 3-0. Eğer Mini Spor son 5 dakikada bir gol daha atarsa şampiyonluk onun elinde. <laughs> Evet. Gol ve gol. İşte bu. Sus olan sus. Milli takım kazandı. Oley! Yuhuu! Ters takla atayım biraz. Whee! Ulan ne bugün bütü? Ay. Ne oldu? Mini Spor kazandı. Milli takım. Yes! Yine mi şampiyon olduk ya? Şampiyon. Ay yine şampiyon olduk. Şampuan. Aa, şampuan, şampuan, şampuan olduk. Şampuan mı? Şampiyon, şampuan. Wow! O görüntüleri görmediniz inşallah. Lo. Hadi ben biraz kurabiye yiyeceğim. Şampuan, şampuan, şampuan olduk. Şampuan, şampuan. Uyu lan uykum geldi. Ay. Ben üst kata çıkıyorum. Ben de odama gidiyorum. Ben de oyuncaklarıma. Fıy. Fıy. Ay ben de birazcık şuraları toparlayayım. Ben de uyuyayım. Çık kız üstümden. Ben de yapsam. Maç izleyeyim ben. Şşt.
Reklamlar. Blue Diamond her kadının hakkı. Esra Erol'da bugün. Ahmet abi bak dinle beni. Sen mi öldürdün? Hayır oğlum, ben öldürdüm. Esra Erol bu olayı çözecek mi? Reklamlar.
Hah, başladı. Gol! Bağırma. Akşam oldu. Aha, Esra Erol başladı. Anneanne, Esra Erol başladı, Esra Erol. Ne yapayım ben Esra? Ha, Ahmet mi öldürmüştü? Sandalyeyi düşürmesen iyiydi. Maç var bugün. Diyet. Evet, bugün maç var anne. Evet anneanneciğim. Öf. Madem maç Esra Erol'u izletmeyeceksiniz, niye maç var diyorsunuz? Anne, yemek yer misin? Ay kızım, sen de zırt pırt yemek getiriyorsun. Ne yapayım, tek yapabildiğim iş yemek. <laughs> Şaka şaka. Bu kadar. Herkesin işi var.